Merhaba sevgili teraziler. Bugün 13 Şubat 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün kendinizi oldukça canlı ve neşeli hissedebilirsiniz. Güne iyimser başlayacaksınız. Çocuklarla ve hayatınızdaki gençlerle vakit geçirebilirsiniz. Bazı davetler alabilir, organizasyonlara katılabilirsiniz. Akşam saatleri sizin için daha heyecanlı geçebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 13 Şubat Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay güne canlı, yaratıcı, özgüvenli enerjiler veriyor. Bugün kendimizi daha rahat ifade edebiliriz. Kişisel yeteneklerimizi ortaya çıkarabiliriz. Sosyal organizasyonlar, yaratıcı ve sanatsal çalışmalar, hobilerimizle ilgilenmek için uygun bir gündeyiz. Çocuklar ve gençlerle de vakit geçirmek bugün bize çok keyif verebilir. Öğleden sonra Ay-Uranüs üçgen açısı heyecan ve coşkumuzu daha da arttırabilir. Bazı beklenmedik sürpriz kavramlarla da karşılaşabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.